Telefonunun beynini nasıl sabote ettiğini biliyor musun? Sadece masanın üzerinde duruyorken bile senin konsantrasyonunu tam tamına %20 azaltıyor. Hatta bazen tamamıyla plink ederek yok ediyor. Mesaj mı geldi? Biri bir şeyimizi mi beğendi diye bakıveriyoruz, değil mi? İşte Cal Newport Deep Work kitabında bundan bahsediyor. Ne yapalım biliyor musunuz? Birazcık telefonu uzağa koyalım. Hatta mümkünse görmediğimiz bir yere koyalım. Ben geçen hafta denedim. Ve saat 1 ile 3 arası telefonumdan uzakta yaşıyorum. <laughs> Dolayısıyla bana like atacaksanız ya da bir şey diyecekseniz saat 1 ile 3 arasını kullanmayın, olur mu? <laughs> Denemesi bedava. Hadi bir challenge diyelim. Sizi de telefonunuzu en azından yarım saat, bir saat ne yapabiliyorsanız uzakta tutmaya çağırıyorum, tamam mı? Tam o sırada da gerçekten yapmanız gereken bir işe odaklanın ve onu yapmaya çalışın.